Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda iki bin yirmi iki öğrencilerinin yapması gerekenleri sırasıyla anlatacağım. Hangi sıra ile neler yapılması gerekiyor? Yurt, burs, üniversite kaydı durumları ne zaman yapılacak? Kısaca süreçten bahsedeceğim. Öncelikle ilk olarak yerleştirme sonuçları açıklanacak. Geçen sene on bir gün sonra açıklanmıştı. Bu sene de buna paralel olabilir. on beş Ağustos tarihini bekliyoruz. Tercihlerden sonra üniversite kayıtları başlayacak. yirmi iki yirmi altı Ağustos'ta yüz yüze kayıt, yani bizzat üniversiteye giderek kayıtlar başlayacak. yirmi iki yirmi dört Ağustos'ta e-kayıt, yani elektronik kayıt olacak. İkisinden biri yeterlidir. Hep söylüyoruz, e-kayıt en basiti, en masrafsız olanıdır ve beş dakikada üniversite kayıt olma imkanınız mevcuttur. Tekrar söyleyelim, ikisinden biri yeterlidir. E-kayıt yapmanız yeterlidir. Sonrasında kaydı yapan öğrenciler yurt başvurusu yapabilecekler. Yurt başvurusu için öğrenci olmak şarttır. Öğrenci kaydı olmayanlar yurt başvurusu yapamazlar. Yurt başvuruları da kayıtlarla beraber başlar. Muhtemel yirmi iki yirmi üç Ağustos'ta başlayacaktır. yirmi sekiz yirmi dokuz Ağustos gibi sona erecektir. Sonuçlar çok kısa bir sürede açıklanıyor arkadaşlar. iki üç gün içinde yurt sonuçlarınızı göreceksiniz. Sonrasında ise her üniversite farklı tarihte açılmaktadır. Bunun için akademik takvimlerine bakabilirsiniz. Kimisi Eylül başı, kimisi Eylül ortası, kimisi ise Ekim başı başlayabiliyor. Tamamen üniversiteye kalmıştır. Tek bir tarih yoktur. Yani üniversiteler şu tarihte açılıyor diyemeyiz. Üniversiteler sonrasında ders kaydınızı birinci sınıflar için otomatik olarak yapmaktadır. İlk sene ders kaydı yapmıyorsunuz. İlk olanı öğrenci işleri yapmaktadır genellikle. En son olarak ise burs başvurusu kaldı. Bu biraz uzun süreç arkadaşlar. Onun için bayağı beklemeniz gerekmektedir. Ekim ortasında, hatta geçen sene Kasım başına kadar sarktı. sekiz Kasım'da sona erdi burs başvuruları. Fakat daha kötüsü de burs yatması. Aralık sonu, yani üç aylık ödemeyi Aralık son haftası alıyorsunuz. Burs süreci biraz fazla oluyor. Ona da dikkat edelim. Kısaca toparlayacak olursak öncelikle kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıtlarla beraber yurt başvurusu yapıyorsunuz. En son olarak burs başvurusu yer almaktadır ve ödeme işlemi de Aralık sonu, yani yıl sonunda üç aylık olarak ödenecektir. Burs süreci dediğimiz gibi biraz uzundur. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.